Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ankara gezisinde neler götüreceğimi göstereceğim. Arkadaşlar belki Ankara gezisinde YouTube çekmeyebilirim bak belki. Şarkı çıkartacağım. Arkadaşım bilgisayarı getirmeyecekmiş. Telefondan deneyeceğiz. Eğer telefonda da olmazsa yapacak bir şey yok artık, şarkı çıkartamayız. Böyle bir çanta götüreceğim. Arkadaşlar son 4 günümüz kaldı. 4 gün sonra Ankara gezisine gidiyoruz. Pazar günü yani. Nevşehir'dekiler zaten gitti. Ya buram açılıyor ya. Tamam. Bugün neler koyacağım, neler koymayacağım onları göstereceğim size. Böyle bir bekle. Ay. Böyle bir kolye. Bir de bu. Böyle bir şey. Böyle. Kolye demişim, bilezik işte. Ne bileyim ne adını unuttum. Neyse bu da kolye. Bu da kardeşimin bana hediye ettiği o toka. Onu şey yapacağım. Arkadaşlar bu küpe yeni. Çok ucuz. 40 TL. 40 ucuz. Gerçekten ucuz. Çok iyi. Siyah da var, pembesi de var. Bende çok pembesi var. Bende papatyalığı var. Ben de gittim bundan aldım. Bu da tatlış. Ha. Böyle bir yüzükler takacağım. Biri papatyalı, bir isimli misimli rengarenk. Bunu götüreceğim. Fermuarını açınca böyle oluyor. Tamam. Şimdi bunu çantamıza koyalım. Aslında ben birazcık saçmaladım galiba. Sanki birazcık erkenden böyle hazırlıyorum. Aslında her insanları cumartesi günü yapması <laughs> gerekmiyor mu? Ama ne yapayım heyecandan. Arkadaşlar matematik hocası, arkadaşım diyor ki matematik hocası dedi ki havuz da varmış dedi. Bana çok da inandırıcı gelmedi ama birazcık inandım. Neyse ama aslında havuz yokmuş. Ben yarın hocaya söylerim. Neyse çantamıza koyuyoruz. Böyle bir gözlük. Aslında ne gerek var diye sormayın. Canım istiyor. Oo, canım istiyor. Kitap mitap da koyacağım çünkü ders de çalışacağız. Hoca dedi. Niye hoca yalan söylesin? Böyle bir fırça var. Bu göz farı için. Bu da dudak ruju dağıtma. O hangi ruj? Onu göstereceğim size. Bunu koyalım. Her şey getirebiliriz. Her şey. Yani tabletimi de getirebilirim. Böyle gözlük takacağım.
Böyle bir parfüm. Hatta şimdi sıkayım. Biri bana mal dese üstümde ya he he yazar. <laughs> Böyle bir çok tanıdış bir ayna. Annem bana pembe alacaktı. Kardeşim dedi ki hayır mor olsun annemin ablamın en sevdiği renk dedi. Böyle bir ayna. Biraz şeydi. Sonra bu ne? Göstereceğim size. Ben rujdan bahsediyordum. Bu rujdan. Bunun içinde ne var? Tabii ki de Pandora. Evet. Arkadaşımla oynamak için bir böyle lol bebekli kart. Ondan sonra böyle bir saat götüreceğim. Bir tane daha saat götüreceğim. Ama olsun. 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 Krem. Böyle bir krem. Niye olmasın? Ya ben bunun içine paralarımı koyacaktım. Sonra vazgeçtim. Paralarımı nereye koydum onu da göstereceğim. İçine 800 TL koydum. Aslında 600 TL götürecektim. Vazgeçip 200 TL daha koymayı tercih ettim. Çünkü alışveriş merkezine gideceğiz, AVM'ye. Serviste böyle kitap okurum. Otobüs mü servis mi bilmiyorum ama kitap okurum. <gasps> Çantam bayağı doldu. Hocaya mesaj atacağım. Bakalım havuz var mıymış yok muymuş. Cüzdanıma, bu cüzdanıma koyacağım. Param bazı kişiler hayır parası yok falan filan der diye kanıt. Böyle. Burası iğne mine bilmem ne. Yaramazlık yapanları saplarım. Şaka yaptım. Ders yapacağımız için otelde ders yapacağız. Otel. Otelde ders yapmak ne ya? Ama olsun, biraz yapacağız. Ondan sonra biraz dolaşacağız. Böyle boya moya kalem, uçlu kalem, silgi falan. Ve ajanda defterim. Benim aslında iki tane var. İki tane var. Bu 200 TL, bu 150 TL. En ucuzu daha iyi. Ben size söyleyeyim. En ucuzu daha iyi. O yüzden sen kış kış. Bunu kullanıyorum bazen. Neyse geçelim. Bu kadar. Bakalım çantamıza. 4 gün sonra bu çantayla gideceğiz. Bu ne? Bu ne? Tabletim sığacak mı? Hiç ama hiç fikrim yok. Böyle. Çok ağır bu arada. Şöyle gideceğim.
Bu niye aç? Böyle. <laughs> Çok komik. Neyse, bunu artık saklayalım. 4 gün sonra Ankara Gezisi videosu yayında. Saat 7'de çekebilirim. Arkadaşlar internet çekmezse ya da hafızam yetmezse ya da çekemezsem ya da rahatsız olurlarsa ya da ya telefondan şarkı çıkartamazsak hepsi boşa gider. Yani hepsi boşa gider. Büyüyünce AVM'de kalma falan ama kalmayacağım. Biraz daha büyüyeyim. Şaka yaptım, kalmayacağım. Belki şey yapabilirim. Markete gidip kendime alışveriş yapabilirim. Evet. Böyleydi. Su olmazsa olmazı. Bir tane daha çanta alacağım. Orada beslenme koyacağım. Tabletimi koyacağım. Ama bir tane çanta yeter galiba ya. Gerçekten koskocaman çantada bu kadar şeyler yetmemesi gerçekten saçma. Bir de beslenme koyacağım, su koyacağım ve tabletimi getireceğim. Bu kadar göstermeme gerek yok. Niye olmaz? Ya ben teyze.